Rise and shine, Mister Freeman. Rise and shine.
Bu oyunu senelerdir duyuyorsun. Dönemini nasıl kasıp kavurduğunu, oyun dünyasına nasıl hükmettiğini biliyorsun. Peki bütün bu olaylar nasıl başladı biliyor musun? Bölüm bir. Black Mesa nedir? Gordon kimdir? Black Mesa araştırma merkezinde astronomi ve fizik alanında araştırmalar yapılır. Uzaya görevliler gönderilir ve çeşitli gezegenlerden örnekler toplanıp burada incelenir. altı ana bölümden oluşan bir araştırma tesisidir. Bu tesisler Alpha Core, Gamma Core, Theta Core, Lambda Core, The H Q ve The Life Residence olarak ayrılır. Her tesisin kendine ait bir hikayesi olduğu için bu başka bir videomuzun konusu olacaktır. Ayrıca tesisin Soğuk Savaş döneminde füze saklama merkezi olarak kullanıldığına dair bir teori de mevcuttur. Bu tesis birçok kesimden oluştuğu için özel olarak raylı ulaşım tasarlanmıştır. Ve bu raylı sisteme rağmen o gün işe geç kalacak olan genç bir personel vardır. O genç Gordon Freeman'dır. Karakterimizin adı Gordon Freeman. Freeman yirmi yedi yaşında M I T mezunu bir teorik fizikçidir. Black Mesa'da araştırmacı görevini üstlenmektedir. Karakterimizin görevi Zen kristallerini taşıyan bir el arabasını herkesin bildiği o lazere itip bir portal açmak ve Xen'i keşfedip sağ salim geri dönmektir. Bölüm iki. Resonance Cascade. Deney günü gelmişti. Herkes Gordon'ın C sektörüne gidip deneyi gerçekleştirmesini bekliyor. Bazı bilim insanları deneyin başarı riskinin diğer deneylere göre daha az olduğunu söylemesine rağmen deney yine de onay almıştır. Herkes merak ve heyecan içinde deneyin sonuçlanmasını bekliyordu. Fakat bir kişi hariç, Eli Vance. Eli Vance deney hakkında her fırsat bulduğunda bu deneyin kötü durumlara yol açacağını belirtmektedir. Çünkü bu deneyin yapılacağı her türlü materyal ve teknik daha önce yapılan bütün deneylerden daha riskli olaylara yol açma potansiyeline sahip. Fakat diğer bilim insanları buna aldırış etmeyecekti. Çünkü gizemli bir adam tarafından manipüle ediliyorlardı. Bütün bu hazırlıkların ardından Gordon sonunda onu koruyacağını iddia ettikleri o görkemli H I V suite'i giyer ve C sektörüne geçer. Diğer bilim insanlarının bir ton kafa ütülemesinden sonra Gordon merdivenden yukarı tırmanır ve deney ile alakalı ıvır zıvırları dinledikten sonra tuşa basar. Lazerin ilk devresini çalıştırır ve işte tüm sıkıntıların başladığı o an gelir. Gordon el arabasını büyük bir güçle lazerin içine doğru taşır. Fakat kristal örneklerini yerleştirdikten sonra bir problem ortaya çıkar. Kristal tepkimeye girmiştir ve önce Black Mesa'nın çevresinde, daha sonra da tüm dünyada portallar açmaya başlamıştır. Bu portallardan çeşit çeşit uzaylılar çıkıyor ve tesisin her yerini sarıyor, insanoğluna adeta dehşet saçıyordu.
Bölüm üç. Headcrab ve Vortigauntlar. Karakterimiz Gordon Freeman deneyden sonra bu sefer de portaldan çıkan yaratıkları öldürmek üzere tekrar görevlendiriliyor. Gordon'un işi çok zor olacak ki hayatında ilk defa göreceği bin bir çeşit yaratık ile çarpışacaktı. Bu portallardan çıkan eşsiz varlıklar bilim insanlarına ve güvenlik görevlilerine saldırarak ya onları kafasına atlayıp onları ele geçiriyor ya da öldürüp cesedinden besleniyor. Bir yandan zombiler, bir yandan köpeğe ve domuz ahtapot karışımına benzer yaratıklar ile mücadele eden Gordon, daha sonra Vortigaunt adı verilen ellerinden zarar verici ya da iyileştirici ışınlar çıkartabilen yaratıklar ile karşılaşır. Bu yaratıkların hikayesi çok acıklıdır. Bu yaratıklar Xen'in sahibi olarak bilinen Nihilanth adı verilen final boss'unun köleleridir. Boyunlarında Nihilanth ne derse onu yapmalarına zorlayan bir tasma ile ömürlerini geçiriyorlardır. Eğer siz Xen'e gittiğinizde bir süre onlara saldırmayıp yanlarından geçerseniz size saldırmayacaklardır. Çünkü Nihilanth onlara saldırı emrini henüz vermemiştir. Daha sonra bu köle grubunun yolu sizinkiyle birleşerek serbest kalacak ve bu yaratıklar artık insanlığın sadık dostları olacaktır. Bölüm dört. Gizemli Adam G-Man. Deneyin başarı oranı, Gordon'un geç kalması, kristalin tepkimesi. Her şey bir yana, deneyin tam tersinin sonuçlanmasına, yani Xen halkının yeryüzüne ışınlanmasına sebep olan asıl kişi aslında G-Man olarak bilinen bu adamdır. Aslında G-Man'in hikayesi şu şekildedir. Diğer adıyla Government Man, insan formuna bürünmüş bir uzaylıdır ve görevi dünya halkını kendi ülkesinin içinde olduğu Universal Union ile olan savaşına dahil edip güç kazanmak, hatta belki de ülkesini aradan sıvıştırmak. Bunun için dünyaya gelip bütün bilim adamlarını manipüle edip deneyi yapmalarını sağlamıştır. Bu hamleden sonra dünya ve Xen arasında bir savaş çıkacak ve garip bir şekilde dünya bu savaştan bir şekilde galip gelecek. Fakat bilmeden daha kötü bir felakete yol açacaklar. Onları yaklaşık yedi saat kadar kısacık bir sürede dünyayı paramparça hale sokacak olan, kendi evrenlerine ve fizik yasalarına sahip olacak kadar olağanüstü bir güç ile tanışacaklardı. Universal Union ile.